Herkese merhaba. Yazar Brian Tracy'nin çok sevdiğim bir sözü var. Diyor ki, her birimizin içinde hapsolmuş bir ihtişam yatıyor. Peki bu ne demek oluyor? Aslında hepimizin içinde henüz kullanmadığımız inanılmaz bir zihinsel potansiyel var demek. Hadi gelin bu potansiyelin kilidini nasıl açarız hep birlikte bakalım. İşe insanı şöyle bir durup düşündüren bir rakamla başlayalım. Araştırmalara göre çoğumuz zihinsel kapasitemizin sadece ama sadece yüzde ikisini kullanıyoruz. Yüzde iki, düşünebiliyor musunuz? Zihniniz tam gücünün ufacık bir kısmıyla çalışan devasa bir süper bilgisayar gibi aslında. İşte şimdi o bilgisayarın geri kalanını nasıl çalıştırırız? O inanılmaz gücü nasıl kullanırız? Ona bakacağız. Şöyle bir düşünelim. Zihniniz doğru şifreyi bilmeniz gereken dev bir kasa gibi. Hayattaki başarı da aslında tam olarak bu kasayı açmaktan geçiyor. Eğer doğru rakamlara, yani doğru düşünme biçimlerine sahipseniz, o kasanın içindeki bütün zenginliklere ulaşabilirsiniz. Peki, bu şifrenin rakamları ne olabilir? Merak ettiniz mi? İşte geliyor şifrenin ilk rakamı, zaman perspektifi. Bu, belki de başarılı insanları diğerlerinden ayıran en ama en temel özellik. Peki tam olarak ne anlama geliyor bu? Bakın, verdiğiniz her karar aslında bir yol ayrımı. Kısa vadeli düşünmek anlık zevke giden kolay yoldur ama sonu genellikle hayal kırıklığı olur. Uzun vadeli düşünmek ise evet biraz daha çaba ister ama sizi gerçek başarıya götüren yoldur. Yani bütün mesele burada. Anlık bir zevk için gelecekteki çok daha büyük bir ödülü feda ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Harvard'dan bir araştırmacı Doktor Edward Banfield tam elli yılını tek bir sorunun cevabına adıyor. İnsanlar neden başarılı ya da başarısız olur? Vardığı sonuç ise herkesi şaşırtıyor. Çünkü başarıyı belirleyen şeyin ne zeka, ne eğitim, ne de nereden geldiğiniz olmadığını buluyor. Tek bir şey öne çıkıyor: zaman perspektifi. Yani bugünkü kararlarınızı alırken geleceğin ne kadar ilerisini düşündüğünüz, hayatınızın yönünü belirleyen en kritik faktör. Evet, anahtar kelime fedakarlık. Ama bu büyük, acı verici şeyler olmak zorunda değil. Aslında çok basit seçimlerden bahsediyoruz. Mesela o bir bölüm diziyi daha izlemek yerine sadece bir saat kitap okumak. Ya da dışarıdan söylemek yerine o parayı kenara atmak. İşte bu küçük, günlük fedakarlıklar birikiyor ve gelecekte size devasa ödüller olarak geri dönüyor. Peki bunu kendi hayatımıza nasıl uygularız? Çok güçlü bir teknik var. Gelecekten geriye düşünmek. Hadi bir anlığına deneyelim. Gözlerinizi kapatın ve beş yıl sonra hayatınızın tam da olmasını istediğiniz gibi olduğunu hayal edin. Her şey mükemmel. Kariyeriniz, paranız, sağlığınız, ilişkileriniz. Bu resmi zihninizde iyice canlandırın tüm detaylarıyla. Tamam mı? Şimdi bugüne geri dönün ve kendinize sorun. O mükemmel geleceğe ulaşmak için bugün ama hemen bugün atabileceğim en küçük ilk adım ne?
Şimdi şifremizin ikinci rakamına geçiyoruz. İlk anahtarımız neydi? Uzun vadeli düşünmek. Peki bu uzun vadeli hedeflere ulaşmak için doğru kararları nasıl vereceğiz? İşte burada işler biraz ilginçleşiyor. Çünkü cevap hızlanmakta değil, tam tersine yavaşlamakta. Nobel ödüllü bir psikolog var, Daniel Kahneman. Diyor ki beynimizde iki farklı sistem çalışıyor. Hızlı düşünme bizim otomatik pilotumuz. Günlük basit işleri halleder. Ama işte en büyük hatayı nerede yapıyoruz biliyor musunuz? Hayatımızın en önemli kararlarını, kiminle evleneceğiz, hangi işi seçeceğiz gibi bu otomatik pilotla vermeye çalışıyoruz. Halbuki bu tür büyük kararlar bilinçli, dikkatli ve analitik bir çaba gerektiren yavaş düşünmeyi devreye sokmamız gerekiyor. Düşünmek gerçekten de zor iştir. Thomas Edison'un dediği gibi bu yüzden de çoğumuz bundan kaçarız. Sürekli bir tepki halindeyizdir. Bir olay olur, anında cevap veririz. Durup bir dakika ne oluyor demeyiz. İşte bu yüzden bilinçli olarak yavaşlamayı ve düşünmeyi seçmek sizi kalabalıktan ayıran o nadir ve çok güçlü bir yetenek haline geliyor. Peki tamam, yavaş düşüneceğiz de nasıl? İşte size üç tane çok pratik yöntem. bir. yetmiş iki saat kuralı. Büyük bir karar mı vermeniz gerekiyor? Sakin olun. Kendinize üç gün verin. O ilk anın duygusal ateşi bir sönsün, mantık devreye girsin. iki. Kağıda dökün. Aklınızdaki her şeyi yazın. Yazmak, düşünceleri organize etmenin en iyi yoludur, beyninizi yavaşlamaya ve netleşmeye zorlar. Ve üç. Belki de en güçlüsü, yalnızlık. Her gün sadece otuz dakika. Telefon yok, bilgisayar yok, hiçbir şey yok. Sadece siz ve düşünceleriniz. O sessizlikte aradığınız cevapların nasıl yüzeye çıktığına şaşıracaksınız. Ve geldik şifremizin son, belki de en kilit rakamına. Bakın, uzun vadeli düşünebilirsiniz, yavaş ve derinlemesine de düşünebilirsiniz. Ama gideceğiniz bir yer yoksa bütün bunların ne anlamı var? Zihninizin bir navigasyon sistemine, bir hedefe ihtiyacı var. Şimdi size söyleyeceğim rakama çok dikkat edin. İnsanların sadece yüzde üçünün net ve yazılı hedefleri varmış. Sadece yüzde üç. Ve bu küçük grup geri kalan o yüzde doksan yedinin tamamından tam on kat daha fazla kazanıyor. İnanılmaz değil mi? Peki bu iki grup arasındaki fark ne? Zeka mı? Şans mı? Hayır. Bir kalem ve bir kağıt. Hedeflerinizi kağıda döktüğünüz o an, onları birer hayal olmaktan çıkarıp ulaşılabilir birer gerçeğe dönüştürdüğünüz o sihirli andır. Hedefleri zihninizin G P S'i olarak düşünün. Bir yere gitmek istediğinizde ne yaparsınız? Adresi girersiniz değil mi? Gerisini G P S halleder. Şuradan sağa dön, buradan sola dön der. İşte net bir hedef belirlediğinizde zihninizin bilinçaltı da tam olarak bunu yapar. Sizi hedefinize götürecek fırsatları size göstermeye başlar, sizi yanlış yollardan korur, sürekli rota günceller. Ama bir adres girmezseniz, eh, o zaman sadece amaçsızca dolanıp durursunuz.
Günümüz dünyası çok karmaşık, çok gürültülü. Her yerden dikkatimizi dağıtan bir şeyler fırlıyor. İşte Thomas Carlyle'ın dediği gibi, bu karmaşanın ortasında yolunuzu bulmanızı sağlayan şey net hedeflerinizdir. Hedefler bir filtre gibidir. Binlerce önemsiz şeyi eler ve size der ki, bak şu an senin için önemli olan tek şey bu, buna odaklan. Şimdi sizden bir an için durmanızı ve size soracağım soruyu tüm samimiyetinizle düşünmenizi istiyorum. Hazır mısınız? Başarısız olamayacağınızı kesin olarak bilseydiniz, belirlemeye cesaret edeceğiniz o tek büyük hedef ne olurdu? Para, zaman, yetenek, hiçbir sınır yok ve başarısızlık diye bir ihtimal de yok. Ne yapardınız? İşte bu soruya verdiğiniz cevap, kalbinizin en derinliklerinde ne istediğinizi size fısıldayan o sestir. Evet, artık elimizde üç anahtar var. Uzun vadeli düşün, yavaş düşün ve hedeflerle düşün. Harika. Ama biliyorsunuz, bilgi tek başına hiçbir işe yaramaz. Onu kullanmadığımız sürece sadece bir veriden ibarettir. Dolayısıyla en önemli soru şu: bütün bunlarla şimdi ne yapacaksınız? Biliyorum, bütün bu fikirler biraz göz korkutucu gelebilir. Hayatımı nasıl değiştireceğim diye düşünebilirsiniz. Ama kimse sizden bunu bir gecede yapmanızı beklemiyor. Unutmayın, Konfüçyüs'ün o meşhur sözünü. Bin fersahlık yolculuk bile tek bir adımla başlar. Mesele o ilk adımı atabilmekte. En zoru ama en önemlisi de o zaten. Yolun tamamını, merdivenin en tepesini görmek zorunda değilsiniz. Sadece bir sonraki adımı görmeniz yeterli. Sadece bir sonraki basamak. Peki sizin bir sonraki adımınız ne olacak? Bu dinlediklerinizden sonra atacağınız o küçücük ilk adım ne? Belki o beş yıllık hayali bir kağıda dökmektir, belki bir karar için kendinize üç gün süre tanımaktır ya da belki de o büyük hedefi, hani o başarısız olmaktan korktuğunuz hedefi nihayet bir yere yazmaktır. Karar sizin. Peki sizin ilk adımınız ne olacak?